İçin biraz rüzgar çok şu an.
Değil mi? Çünkü birden kalkıyor. Hoppa. Rüzgara
Video bitti galiba burada. Ha, baba oğul çekmişler. Abi hayatımda gördüğüm en verimli üç D printer kullanan adam abi.
Ben babamla birlikte uzaktan kumandalı uçaklar yaptım, biliyor olmalısınız. Hatta genelde bu makerlık işlerine ilk başta uzaktan kumandalı uçak yaparak başlamıştım babamla. on beş yirmi senedir de uçmamışımdır büyük olasılıkla. O yüzden sorduğu zaman bana bunu, artık bir atölyem var, bir sürü üç D printer'ım var, neden üç boyutlu baskıyla bir uçak yapmayayım dedim ve inanılmaz bir şey oldu.
Küçükken en büyük hayalimdi yani. R C arabaları hep böyle almaya çalışırdım. Çok pahalıydı. Tokyo muydu neydi? Tokyo muydu? Bir marka vardı, hatırlamıyorum valla. Almanya'dan kuzenleri hep onlardan getirtmeye çalışıyordum. Kafayı takmıştım bir yer yani. Varım yoğum R C arabaydı, tamam mı? R C araba almalıyım falan. Bir gün bir mağazasına gittim. Ulan uçaklar var. Uçaklar da o kadar güzel ki ve arabalar kadar da pahalı değildi. Ama bana hep söyledikleri şey şuydu. Uçak kullanırsan düşürürsün, uçak kullanırsan e, patlar, bozulur, daha çok para harcarsın demişlerdi. Konai, Nikko abi yok lan Tokyo'lu Kore bir şeydi ya, unuttum. Hep içimde kalmıştır o yüzden. Maksimumda sahip olduğum uçak işte o Maşukiye dönemlerinde küçükken böyle Hürriyet gazetesi bir gazete mi ne veriyordu onu hatırlamıyorum. Kuponla mı alıyorduk? Böyle strafordan dev gibi beyaz bir uçak. İçindeki lastiği böyle çeviriyorsun, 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 çeviriyorsun. Böyle pırt bir bırakıyorsun brrrt diye gidiyordu ama böyle bayağı gidiyordu yani. Tog yazıyorlar abi.
Şimdi bir kısaca şundan bahsedeyim.
Ne Tog'u lan?
Bu Eclipson'un Model A X L modeli. Bunun da linkini aşağıya koyarım. Ben bunu seçtim çünkü bu bir trainer modeli. Yani uçurması olabildiğince kolay olan modellerden bir tanesi. Kanadı üstten ve daha dengeli ve de şunu. Bu altı servolu bir model. Elimizde flaplarımız var, aileronlarımız var, rudder'ımız var,
Harbiden kendi mi yaptı bütün? Her şeyini kendi mi yaptı ya?
elevator'ımız var. Yani aslında bayağı pek çok fonksiyonu olan modellerden bir tanesi. En sevdiğim kısımlarından bir tanesi de bu modelde rudder'ı direkt olarak arka tekerleğe bağlamışlar. O yüzden yerde giderken de uçağın yönünü kontrol edebiliyoruz. Bu da güzel bir özellik. Henüz motorunu hiç test etmedim ama çok az, çok
Abi yarın güzel playlist akmaz mı ekibe söyle. Yak ya.
az throttle. Uçuşa hazır görünüyor. Ailem İzmir'de, o yüzden bunu gidip daha bas. Kanadı kırdınız. Kanadı cihazlarla, drone ya da uçaklarla enteresan birkaç proje yapabilirim ama ilk olarak Advanced Simülatörde uçuruyorum bu arada.
E, bu açıdan güzel. Kırılan bir parça varsa kendin yapabiliyorsun.
Gibi geniş bir atölyede mobil çalışırken cebinizde bu kadar büyük bir ekran olması inanılmaz avantajları. Şimdi birden fazla
Aa, kardeşim benim. Ha, kardeşim benim.
ufak boya işini yapmamızın nedeni uçak havadayken net bir şekilde kanadı görebilmemiz, çünkü kanat beyaz. Boyayı olabildiğince az atmamız gerekiyor ki ağırlık yapmasın çünkü.
Tamam, bastı, boyuyorlar.
dayan bantladı.
Aynen, şimdi şuradan bantladık mı bitti.
Hadi grounded. Oğlum durun. Amınızı...
Vay be, of, çok iyi oldu lan renk.
Three point landing yapıyor.
Aynen öyle.
Bak.
Pivotumuz burası yani. Asıl mevzu bu.
Evet. Yani burada istiyorsan hareket ettir biraz.
Yok ya, burada ettirmeyelim.
Ben ettiririm. Ne olacak, çekelim şuraya. Gitmem boydan boya şu kadarcık yerde hareket ettiririm.
Yok, bence denememize gerek yok. Burada şu dar alanda test etmeyelim. Ben atölyede bile denemedim.
Ya şuraya koy.
Bunu yarın gittiğim zaman açık alanda test edelim.
Yalnız babada da bir alfalık var ha.
Baba.
Ya o kadarcık koy bak, göreceksin, hiç problemin yok.
<laughs> Allah. Çünkü şu an throttle ayarını yaptım ama güzel. Güzel.
Aga çok iyi.
Gayet düz gidiyor. Ufak sağ sollar zaten rudder'la onu düzelteceğiz kaldırırken.
Yok. Tekerleklere biraz yağ sürelim. Cıyır diyor.
Evet. Son kalan boyayla kuyruğa da bir renk attık. Daha da güzel olacak bence. Bu metalik mavi süper oldu ya. Bence müthiş.
Güzel oldu. Güzel oldu.
Şimdi o zaman hazırsan yarın gidip ilk uçuşu yapacağız.
Evet, yarın uçuracağız. Evet.
Sence? Tamamdır.
Uçacak mı? Yani düş, düştüğünü gördük de.
Şu an son bir iki kontrol yapıp ilk uçuşu deneyeceğiz. Kontrollerin nasıl tepki verdiğini de görmüş olacağız. Kaldırıp bırakıp indireceğiz.
Ver. Bırak yani. Kalk.
Bir iki test alalım, şeyini alalım.
Ama bunu, bunu, bunu çekeceksin kendine.
Aha. Rüzgar hala aynı yönden geliyor değil mi?
Evet, evet, evet. Sen ver gazı gitsin. Kes. Evet.
Güzel. Şuradan döndüreyim.
Döndür getir buraya.
Sağa çekiyordur. Pardon. Sola çekiyor.
Ortam da güzelmiş ha.
Stopper koyamadığım için, çünkü üç
Çimlere bak.
Hayır, bu, bunun açısı, bunun açısını biraz daha buraya döndürmek lazım herhalde.
milimetrelik yoktu stopper. Şu arkadaki küçüktü. Çok önemli değil. Boş ver ya.
Tamam.
Bizi indirsin yeter. Buraya yük bindiği için oraya döndü. Gel bir, bir kere daha bir kaldırmayı deneyeyim.
Flapları ver beş derece.
Aa düşecek.
Tamam.
Çok rüzgar var ya.
Ya bir şey olmaz. Kes. Kes, kes.
Kestim. Dur. Allah. Dur, dur, dur. Kes.
Kes diyorum, kes.
Bekle indireyim.
<laughs> Kes diyorum. Kes artık.
Kırdım. <laughs>
Evet. Kes dedim, o kesmiyor. Kaldırıyor. Kaldırma daha o kadar. Sert inişte kırarsın.
Ortadan ikiye bölünmüş garibim ya. Yedek parça getirmiştir lan ben. Tolga'yı tanıyorsam getirmiştir.
Tezgah. İlk çakışımız. Ciddi bir sorunumuz yok. Yani direkt bağlantı noktasından ayrıldı.
He.
Şimdi tamir edeceğiz. Yani üç D printed uçağın sorunu da bu işte. Hassas noktaları var, bağlantı noktaları vesaire. Şu arkada da bir sorunumuz var.
Baba daya sıcaklığı erit onları birbirine yapsın.
Hallederiz ya. Yani bu kadar yavaş bir sekmeden çatladıysa burada bu güzel bir şey değil.
Dışarıya doğru çok açılı duruyor tekerlekler.
Ondan şey yapmadı ya. Biraz hızlı girdim yere. Çünkü rüzgar şey yapamadım. Hesaplayamadım. Tamam. Şu anda rüzgar aşırı iyi görünüyor. iki kilometre saat sadece uçuş için ideal. Ama bir anda hızlanabiliyor. Ondan kaçınmamız lazım. Bence şu an deneyebiliriz.
Bir deneyelim bakalım ne yapacak.
Çok az kaldır bırak.
Kes, inelim. Ah
Demek
Gitti o gene.
be.
ki
Abi bu...
Ya, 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 yarıdan gidiyor.
burnu ağır geliyor. Bu sefer arkadan gitti, ortadan gitti.
Evet. Demek ki orası da zayıflamış, biz şey yapmamışız.
Evet, dedim ben sana, onu da bir bantlayalım dedim. Sen gerek yok dedin ama öyle.
E, tamam işte gördük.
Evet.
O baba oğul arasında o atışma vardır.
Önemli olan uçması.
Baksana artık bantla tutturmaya çalışıyor. <laughs> Ha, Japon'u da dayıyor.
Yok yok bir şey olmaz.
Çok rüzgar. Her şey çalışıyor mu?
Çok güzel yapmış bu arada ya.
Her şeyin tamam.
Baba indirince kırılıyor işte. Uçur. Direnebildiği kadar uçur ya.
Yavaş. İndir. Oh süper. Mis. Tekerlek eğik bak, şeyden görünüyor. Bütün uçak eğik duruyor. Kanatta sorun yok da. Bu uçak için biraz rüzgar çok şu an.
Öyle mi? Çünkü birden kalkıyor. Hoppa. Rüzgar büyük o.
Ben tekrar deneyeyim.
Hadi tamire.
Son bir tamir lan o.
Yani
Kaybımız var. Maker kanalı arkadaşlar. Çıktığım için başlamadan.
çekiyorsun ya.
Ha. Hazır mısınız? Herkes okey mi? Hı hı. Tamam. Gidiyoruz.
Oğlum drone'la ne güzel takip ediyor lan harbiden. Ay yapasım geldi lan. Anlamam ki ama ya. İnişini merak ettim.
Yavaşlıyorum. Şimdi iniş dönüşü yapıyorum.
Vallahi güzel indirdi. Ay.
Bravo! İşte böyle abi, bu kadar ya, bu kadar ya. Oğlum ne güzel indirdim lan.
<laughs>
<laughs> Hadi bir kere daha uçuralım. Size uçuş esnasında neler hissettiğimi anlatamam. Hatta orada anlatmaya çalıştım ama ağzımdan şöyle şeyler çıktı. <laughs> Gerçekten uçtuğuna inanamıyorum. Böyle dördüncü tamirde. Teşekkürler kanalı izlediğiniz için. <laughs> Uçağı indirene kadar heyecandan ellerim titriyordu. Haftalardır üzerine çalıştığım uçağı uçurmak ve sağlam bir şekilde yere iniş yaptığını görmek inanılmaz bir his. Tamir ve güncellemelerden sonra artık uçağın her şeye dayanabildiğini biliyoruz ve şimdi uçurma sırası babamda. Hazır mısın?
Hadi bakalım reis.
Vay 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 vay, hareketler başladı hemen.
Yeni bir dövmem var altında ismin üstü kül olana kadar. Yeni bir dövmem var altında ismin üstü kül olana kadar. Yeni bir dövmem var altında ismin üstü kül olana kadar.
Sınırları zorluyor.
Yeni bir dövmem var altında ismin üstü kül olana kadar. Göm bizi bu çukurun en dibine, ellerine sağlık ellerine. Göm bizi bu çukurun en dibine, en dibine, en dibine. Bugün koydum ben kendimi yerine, yepyenine.
Devam devam.
Akrobasiyi kaldıracak kadar iyi değil bu uçak baba.
Çıktık hayatım derine, defterine
Yay!
koydum ben kendimi.
<laughs>
Ama bak ya
Çok iyi görüntüler aldık.
Bir şey diyeyim mi?
güzel de.
Hani uçarken diyorum aha çaktı, aha çaktı, çakmıyor bile. Çok güzel uçuyor.
Çünkü daha, daha,
Ama
Mükemmel ya.
daha önce eskiden uçuyorduk ya.
bak merak etmişim. İnerken full flap'ı
Evet, benim de aklımda o geçti. Uçağa kamera ama işte onu geliştirebilir oğlum. Yüksek ihtimal kullandığı tasarım hazırdır diye düşünüyorum.
vereceksin.
Günahını almayayım, belki sıfırdan kendi dizayn etmiştir ama Thingiverse tarzı sitelerde vardır. İç aksamını yapmıştır. Motorunu, radyosunu, cartını, kumandasını.
Gazı keseceksin.
Ama ya buna GoPro bağlayamazsın mesela, yani çok ağır olur. Böyle küçük minnak kamerayla belki.
Kendini dengeleyeceksin.
Bulur bu arada Tolga, yapar onu da.
O yere yakın geldiği zaman
Evet, aynen.
Görelim yukarıdan falan tam da
azıcık gazdan böyle ama bak
Aynen çok güzel indim zaten ben de.
Hazır mı dedi ha?
bu yani gelirken böyle geliyor full flap.
Ben de bayağı çok indim. Evet.
Feridun abi daha güzeldi bence.
Öbürü mesela böyle gidiyor.
O daha iyi indi. Evet.
Aynen, ben daha yumuşak değil.
Ben de çektim, çok güzel indi yani.
Ya şu şekilde gelmen güzel olur.
Bayağı.
Taş.
Bunu böyle havada parçalara ayrılacağını düşünüyordum son <laughs> tamirden sonra.
Bir tek işte kumandaları biraz daha biraz daha oranını düşürürsen kumandalarda çok var.
Hmm. O şey, bunun kalibrasyonundan yaparız. Birazcık endpointleri yanlış ayarlamışız. O yüzden ve beğeni.
Çok güzel ya.
Görüşmek üzere. Hoşçakalın.
Vallahi tertemiz yapmışlar. Ellerine kollarına sağlık. Ne güzel aktivite değil mi? Hadi oyuna geç.